Çağhan Hocam, gıdı lipolizi, liposuction arasındaki fark nedir?
Şimdi gıdı lipolizde biz kimyasal olarak veya enzimatik olarak yağ hücrelerinin yağ depolama kapasitesini ortadan kaldırmaya çalışırız. Etkisini en iyi 2-3 hafta sonrasında gösterir. Bunu özellikle radyofrekansla veya diğer yöntemlerle, mesela soğuk lipolizle destekleyerek daha kalıcı bir sonuç elde etmeyi hedefleriz. Ameliyatsız, hastanın hemen yaptırabildiği, işlem sonrası direkt gündelik hayatına dönebildiği bir yöntemdir. 2. Liposuction veya lazer lipoliz ise boyun bölgesinde yağ dokusu veya yağ hücrelerini kalıcı olarak ortadan kaldıran bir yöntemdir. Kesin sonuç verir, hemen sonuç verir. Fakat sonrasında hastaların özellikle o boşalan bölgeye yönelik baskı uygulaması, yani korse giymesi gerekir. Bunun için ameliyat sonrası bir iyileşme dönemi veya ameliyat sonrası bir ameliyat sonrası döneme ihtiyaç vardır. Özellikle boyun bölgesinde liposuction veya lazer lipoliz yaptıran hastaların ameliyat sonrası yaklaşık bir haftalarını bu iş için ayırmaları, yani direkt sosyal ortama veya çalışma ortamına girmemeleri uygundur.
Teşekkür ederiz hocam.